Arkadaşlar merhabalar. Normalde benim konuyla bir ilgim yok. Böyle de bir video çekmeyecektim ama neredeyse çekilen tüm videolarda benim ismim geçiyor. Ayrıca Ömer abinin yayınladığı, Rozetmen'in yayınladığı son videoda da benim WhatsApp konuşmalarım iznim dışında gösterilmiş abi. Açıkçası buna da birazcık kırıldım, onu da söyleyeyim. Videoyu çekmemin nedenlerinden biri de arkadaşlar, yani videolarında insanlar öyle bir şekilde lanse etmişler ki sanki biz abi telif yiyen tayfa olaraktan sanki her videomuzda server hesap videoları çekmişiz de her videolarımızda bir şeyler olmayan şeyleri çekmişiz de abi ben de herkes gibi, en az herkes gibi güncelleme videoları çektim. Ayrıca öyle 30 tane falan güncelleme videosu değil abi, bir tane video çektim güncellemeyle alakalı. Yani kimsenin kafasında yanlış algı yaratmaya gerek yok. Sanki telif yiyenlerin hepsi abi yok server hesap çekenler yiyormuş sanki, ne bileyim işte güncelleme ile ilgili verilmemesi gereken bilgileri verenler telif yiyormuş gibi insanların aklında böyle bir algı, kötü bir algı bırakmaya gerek yok. Ya ucu bana dokunuyor bunun. Benim telif yediğim videoların çoğu, mesela 30 tane video yediysem 25'i abi kendi hesabıma para yatırdığım videolardır. Veya ne bileyim işte başka tarz hani telif hak etmeyen videolardır. Bunu da en iyi abi sen biliyorsun. Yanlış algı yaratmaya hiç gerek yok. Ucu bana dokunuyor. O yüzden de bunu arkadaşlar bu videoyla beraber sizlere söylemek istedim açıkçası. Çünkü gerçekten ucu bana dokunuyor abi. Gerek yok insanların kafasında böyle kötü bir algı yaratmaya. Peşi peşi söyleyeyim arkadaşlar, ben ne o taraftayım ne bu taraftayım. Sonuçta benim Ömer abiyle de bir arkadaşlığım var. Aynı tarafta montajda da bir arkadaşlığım var. Diğer tarafla pek bir arkadaşlığım yok, onu söyleyeyim. Sadece aynı anda telif yediğimiz için yani ben ona sordum, o bana sordu falan filan, böyle bir şekilde ilerleyen bir süreç vardı. Bir cevap vermek zorundayım çünkü insanlar bana abi yazıyorlar işte abi senin videolarını Rozetmen bir telif attırdı falan fistan. Arkadaşlar öncelikle şunu bir sizlere söyleyeyim. Rozetmen'in yani Ömer abinin hiç kimsenin videosunu telif atma gibi bir hakkı yok abi. Böyle bir hakkı yok. Yani istese de yapamaz bunu, anlatabildim mi? Yani böyle bir hakkı yok. Ama ve lakin şöyle bir hakkı var. Videoları yani hatalı gördüğü, şey gördüğü videoları report edebilir. Yani şikayet edebilir. Bu videoda işte şöyle şöyle gösterilmemesi gereken bir şey kullanmıştır tarzında şikayet edebilir. Onun dışında arkadaşlar bir şeye daha değinmek istiyorum. Açıkçası benim rızam dışında çünkü böyle bir olay gerçekleşti ve beklemezdim böyle bir olayı. Yani benim rızam dışında WhatsApp profilim, işte ne bileyim WhatsApp mesajlarım ekrana gösterilmiş Ömer abi tarafından. Ben böyle bir şeyi hiçbir zaman istemem, istemedim de ve benden izin alınmadan böyle bir şey gösterildiği için, madem böyle bir şey gösterildi abi, hani Rozetmen beni uyardı gibi lanse etmiş. Ben de o konunun iç detayından bahsedeyim bari. Arkadaşlar şöyle oldu, ben video çekiyordum işte yeni karakterle alakalı ve hemen ertesi günü video izlendiği için birçok YouTuber aynı videoyu çekti. Ama Ömer abi şey yapmış işte videosunda başlığında kapağında hemen hemen benimle aynı başlık kapağı kullanıp video içerisinde de böyle bir şeyin gelmeyeceğini, böyle şeylere inanmayın diyerekten beni yalancı durumuna düşürmüş oluyor. Yani dedim ki şeydir dedim, hani ne derler ona, rastlantıdır, tesadüftür dedim. Ulan ikinci video oldu, hemen hemen aynı şeyi yaptı yine. Üçüncü video oldu, yine aynı şeyi yapıyor. Kapakta başlıkta gelecekmiş gibi kullanıp insanları videosuna çekip sonra video içerisinde böyle şeylere inanmayın, böyle şeyler yalan diyor. Ama bunu yaparken de arkadaşlar kapağında başlığında karakterleri veya benim çektiğim videoları aynı şekilde kullanıp gelecekmiş gibi gösterip video içerisinde bunu kendi kendini yalanlıyor yani açıkçası. Bunun üzerine abi dedim başkası yapsa anlayacağım. Bunu yapacak yapanlar da var, yapmışlar da var, böyle kaypaklar var dedim.
Sen de bir arkadaşlığımız var abi dedim. Yani neden böyle bir şey yapıyorsun dedim. Yani arkadaşlar adamla bir arkadaşlığım var. Neden böyle bir şey yaptığını sordum. O da onun üzerine Fuat öyle bir şey yok. Seninle biliyorsun aranda bir problem yok dedi. Abi dedim bunların hepsi de yani rastlantı mı dedim yani. Güldüm geçtim. Sonra dedi ki videoyu at bakayım dedi. Bir izleyeyim hangi video yapmışım dedi. Ben de ona videoya attım arkadaşlar. Dedi ki o video telif yer dedi. Aynı videoda sende var abi yani şimdi bakıldığında. Açıkçası olay böyle gelişti arkadaşlar. Bunu anlatmak istedim sizlere. Bu videonun mesajın iç yüzünü anlatmak istedim. Ha şunu da söyleyeyim. Telif yiyen videolarından biri o değil arkadaşlar. Yani telif yiyen videolarımın arasında o telif yer dediği video yok. Onu söyleyeyim. Aynı zamanda madem telif yer aynısını sen de çektin abi yani. Şimdi böyle de bir şey var. Ama o videom telif yemedi. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kıssadan ise Rozetmen de videolarıma telif atmadı arkadaşlar. Yani benim videolarıma Rozetmen telif atmadı. Çok kişi sordu, çok kişi yazdı diye bu videoyu da çekiyorum. Bu arada dediğim gibi hiçbir şekilde de çekmeyecektim. Ve konuşurken de ne o tarafla yana oldum ne bu taraftan yana oldum. Ortadan bir şekilde gittim. Dediğim gibi iki tarafta da arkadaşım var. Ömer abi de arkadaşım, montaj da arkadaşım. Diğer taraflar pek arkadaşım değil, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ama ben tamamen ortadan konuştum ve şunu da söyleyeyim. Normalde böyle bir video çekmeyecektim ama dediğim gibi her videosunda kim video çekmişse bu konuyla alakalı herkesin videosunda ismim geçiyor. Ayrıca Ömer abi de benim iznim dışında, rızam dışında WhatsApp mesajlarımı profilime kadar ve ekrana göstermiş. Ben şimdi öyle bir şey yapmayacağım ama o konunun da o mesajlaşmanın da şeyini söylemek istedim arkadaşlar sizlere, yani hikayesini söylemek istedim. Ben çünkü çok arkadaşlar böyle tartışmalara falan giren bir insan değilim. Daha çok ne sıkıntım varsa böyle videoda değil de direkt o kişiyle bizzat kendim konuşarak bunu çözerim. Çünkü pek dilimin ayarı yoktur. Buradan hani kötü şeyler söylerim diye aslında böyle pek videolara girmedim. Çünkü zamanında ben daha yani herhalde Brawl Stars'ta veya dünya çapında herhalde normal videolarda en çok telif yiyenlerden biri de benimdir. Yani 20-30 tane telif yemişliğim vardır. Ama tutup da kimseye suç atmadım. Ayrıca varsa suçlu gördüğüm biri de arkadaşlar bizzat kendisiyle konuştum. O yüzden hani hiçbir zaman böyle bir video çekmedim bu zamana kadar. Yani 30 tane telif yemişimdir. Böyle video çekmedim. Yine çekmeyecektim ama dediğim gibi herkesin videosunda benim ismim var. Ayrıyetten profil mesajlarım gösteriliyor. Yani profilimin gösterilmesi ne kadar etik onu da sormak istiyorum. Ama o profilin göstermesindeki o mesajların da detayını sizlere anlattım arkadaşlar. Bunun detayını anlatmak istedim aslında sizlere. Yani o konuşmanın detayını anlatmak istedim. Yani kimse durup dururken Fuat bak telif yersin demedi bana. Ayrıca dese bile öyle bir şeyi kendisinin de o Ömer abinin de öyle bir videosu vardı. Yani oradaki hatayı düzeltmek istedim. Diğer şekilde de soranlar için Ömer abi bana telif attırtmadı. Kimseye de telif atma gibi hakkı yok dediğim gibi arkadaşlar. Ancak şikayet etme hakkı var. O kadar. Onun da sınırlı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Yani böyle. Konu böyle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Ne bileyim işte yeni karakter işte ne onun adı. Bir tane yeni karakterle alakalı bir video çekmiştim. Onun ertesi günü Ömer abi aynı başlık ve aynı kapakla aynı videoyu çekti hemen hemen. Hani yani aynı videoyu çekiyorsun abi eyvallah ama madem aynı videoyu çekiyorsun neden video içerisinde de yani başlığında kapaktakiyle uyuşmuyor? Yani başlığında kapağında gelecekmiş gibi şeyler koyuyorsun, gelmiş gibi şeyler koyup da benim de aynı şeyleri koyup da yani kısacası hemen hemen video içerisinde neden gelmeyecek deyip beni yalancı durumuna düşürüyorsun insanların gözünde. Yani başka çekilecek video mu kalmadı? Yani o video izlendi diye böyle üstüne bir video çekmen tamam gayet normal. O video izlendi, hemen arkasına aynı videoyu çektin. Normal bir şey. Olabilir, bir şey diyemeyeceğim. Ama video içerisinde hem insanları videoyu çekip Hem de videonun içerisinde de yok işte bu gelmeyecek, böyle şeylere inanmayın deyip beni yalancı konuma düşürüyorsun diye sordum abi kendisine.